Merhaba arkadaşlar, kanalımız Çin Kafa'ya hoş geldiniz. Bugün Çince öğrenme serüveninizin en heyecan verici, belki de en çok gözünüzü korkutan ama içine girdiğinizde sizi kendine hayran bırakacak bölümüne başlıyoruz. Hanzi, yani Çin karakterleri. Lütfen ben bu şekilleri nasıl ezberleyeceğim endişesini kapının dışında bırakın. Çünkü bugün önünüzdeki o karmaşık çizgiler yığını gibi görünen şekillerin aslında rastgele olmadığını, tıpkı bir inşaat mühendisi gibi belirli bir mantık, tarih ve mimariyle inşa edildiğini göreceksiniz. bir. Hanzi nedir? Harf değil, fikir. Önce Türkçedeki alışkanlıklarımızı bir kenara bırakalım. Türkçede biz fonetik yani sese dayalı bir alfabe kullanırız. A harfini gördüğünüzde bir ses çıkarırsınız. Ama A tek başına bir anlam ifade etmez. Çince'de ise durum tam tersidir. Her bir karakter bir morfemi yani dildeki en küçük anlam birimini temsil eder. Bu sisteme logografik yazı sistemi diyoruz. Bu sistem dün icat edilmedi. Kökleri milattan önce bin iki yüzlere, kehanet kemikleri üzerine kazınan resimlere kadar uzanır. O zamanlar kaplumbağa kabuklarına çizilen basit resimler binlerce yıl içinde evrilerek bugünkü kare formuna kavuştu.
Sistemin mantığı, radikaller, buşo, yani anlamın kökü. Çince karakterler, legolar gibi parçaların birleşmesiyle oluşur. Bu parçaların en önemlisi radikal, yani kök dediğimiz kısımdır. Türkçe'de kelime türetirken köklerin sonuna nasıl ekler getiriyorsak, yani göz, gözlük, gözlükçü şeklinde ifade edebiliyorsak, Çince'de de karakterin bir parçası, genellikle solu veya üstü, bize kelimenin hangi kategoride olduğunu söyler. Bu parçaya radikal diyoruz. Bir karakteri sözlükte ararken de bu radikali kullanırız. İsterseniz iki örnekle bu konuyu derinleştirelim. Örnek bir, su radikali, Sandian Shui. Bu üç damlayı bir karakterin solunda görüyorsanız, o kelime yüzde doksan dokuz ihtimalle sıvı, akışkanlık veya suyla ilgilidir. He, nehir. Hu, göl. Hai, deniz. Şi, yıkamak. Yang, okyanus. Cı, meyve suyu. Örnek iki, el radikali. Ti shou pang. Normalde el karakteri shou şeklindedir ama başka bir karakterin soluna sıkıştığında ti şeklini alır. Bunu gördüğünüzde o kelimenin elle yapılan bir eylem olduğunu anlarsınız. Da, vurmak, telefona vurmak, aramak, topa vurmak. Tui, itmek. La, çekmek. Rang, fırlatmak veya atmak. Bao, kucaklamak.
Gördüğünüz gibi karakteri hiç bilmeseniz bile radikaline bakıp bu suyla ilgili bir şey ya da bu elle yapılan bir iş diyebilirsiniz. Bu tahmin gücünüzü artırır ve yeni karakterleri kavramanızı kolaylaştırır.
üç. Karakterlerin oluşum yöntemleri. Liu Shu teorisi. Karakterler altı kategoride incelenir ama biz en yaygın üç tanesine odaklanacağız. A. Piktogramlar yani Xiangxing, resim yazısı. En eski karakterlerdir. Nesnenin stilize edilmiş resmidir. Bazı örnekler şu şekildedir. Güneş yani R. Eskiden içinde nokta olan bir daireydi, şimdi kareleşti. Ay yani Yue. Hilal şeklinden evrildi. Ağaç yani Mu. Gövdesi ve dalları olan bir ağaç çizimi. Dağ yani Şan. Üç zirvesi olan bir dağ silüeti. B. İdeogramlar yani Zhi Shi veya Hui I, fikir yazısı. Soyut kavramlar veya mantıksal birleşimlerdir. Örneğin üst yani shang ve alt yani xia. Çizginin üstünde veya altında olmayı işaret eder. Dinlenmek, bir insan yani ren radikali ve bir ağaç yani mu yan yana gelir. Ağaca yaslanan insan ne yapar? Dinlenir. Orman yani lin, iki ağaç yani mu yan yana gelirse küçük orman olur. Üç ağaç yani san olursa sık, büyük orman olur. C. Fonosemantik bileşikler yani xing shang, ses ve anlam. Arkadaşlar, burası çok kritik. Modern Çince karakterlerin yaklaşık yüzde doksanı bu gruptadır. Bu karakterlerde bir parça anlamı yani semantik, diğer parça ise sesi yani fonetik ipucunu verir. Birkaç örnekle gösterelim. Örnek bir. Anne yani ma. Sol tarafı nü yani kadın anlamı verir, anneler kadındır. Sağ tarafı ma yani at, sadece sesi verir. Ma sesi buradan gelir. Örnek iki. Sormak yani wen. Dış çerçevesi men yani kapı sesi verir, men ve wen benzerdir. İç kısmı kou yani ağız anlamı verir, sormak için ağız kullanılır. Örnek üç. Okyanus yani yang. Sol tarafı su radikali anlamı verir, sağ tarafı yang yani koyun, sadece yang sesini verir.
Örnek dört. Çimen yani ot. Üst tarafı psao yani ot radikali anlamı verir. Alt tarafı zao yani erken. Yaklaşık sesi verir. Zao, tsao. dört. Yazım kuralları. Mühendislik ve estetik. Çince'de karakterleri kafamıza göre çizemeyiz. Belirli bir darbe sırası vardır. Doğru sıra karakterin dengeli durmasını sağlar ve en önemlisi, Pleco gibi uygulamalarda telefonda parmağınızla yazarken doğru sıra ile yazmazsanız sözlük karakteri tanımaz. Şimdi Hanzi yazımındaki altın kurallardan bahsedelim. bir. Yukarıdan aşağıya. Önce çatı, sonra taban. Örneğin iki, R, üç, sen. iki. Soldan sağa. Yazmaya soldan başlanır. Örneğin nehir, çuen, sen, ni. Sonra dikey. Çizgiler artı gibi kesişiyorsa önce yatay olanı çizin. Örneğin on, şi. dört. Dışarıdan içeriye. Önce çerçeveyi yapın, sonra içini doldurun. Örneğin ay, yü. beş. Önce içerisi, sonra kapı, kapatma. Eğer tam kapalı bir kutuysa önce çerçeveyi çizin, içini doldurun, en son alt çizgiyi çekerek kapıyı kapatın. Örneğin ülke, go veya dönmek, hui. Unutmayın, kralı yü içeri koymadan ülkenin kapısını guo kapatamazsınız. altı. Merkezden yanlara. Simetrik karakterlerde önce orta, sonra yanlar. Örneğin küçük, xiao veya su, shui. İpucu. Pratik yaparken Tianzige denilen kareli kağıtları kullanacağız. Karakteri bu karenin tam ortasına oturtmak, dengeyi sağlamak için çok önemlidir.
beş. Öğrenmeyi kolaylaştıran taktikler. Toplamda iki yüz on dört adet Kangxi radikali vardır. Hepsini ezberleyecek miyiz? Hayır. Sadece en sık kullanılan elli tanesini bildiğinizde karakterlerin büyük çoğunluğunu analiz edebilirsiniz. İşte en sık karşılaşacağınız radikallerden bazıları ve oluşturdukları karakter örnekleri. bir. İnsan, ren, insanlarla ilgili durumlar. Örnekler: sen, ni, o, ta, yapmak, zo. iki. Ağız, ko, yemek, içmek, konuşmak. Örnekler: yemek, çı, içmek, hı, çağırmak, jiao, tat, wei.
üç. Kalp, şin yani dikeyde, şin, duygular, düşünceler. Tabanda kullanımı, düşünmek, xiang, unutmak, wang. Solda kullanımı, dikeyde, hızlı, heyecanlı, kuai, korkmak, pa. dört. Konuşma, söz, yen, geleneksel hali, yen. Örnekler, konuşmak, shuo, dil, yü, tanımak yani bilmek, şı. beş. Ot yani bitki, tao, bitkisel her şey. Örnekler, çiçek, hua, çay, ça, ilaç, yao. Geleneksel Çin tıbbı bitkiseldir. altı. Ateş, ho, ısı, pişirme, ateş. Solda kullanımı, yanmak, şao, kızarmış, çao. Altta kullanımı, dört nokta, sıcak, rı, haşlanmış, zhou. yedi. İpek yani iplik, mi. Tekstil, renkler yani boyama, bağlama. Örnekler, kırmızı, hong, yeşil, lü. Vermek, gey, eskiden ipek değerli bir hediyeydi. sekiz. Güneş yani gün, rü. Zaman, aydınlık. Örnekler, erken, zao, zaman yani saat, şı, açık yani net, ming. dokuz. Çatı yani mian, ev, barınma, bina. Örnekler, ev yani aile, jia, güvenli, en, çatının altında bir kadın varsa güvenlidir. on. Yemek, şı, gıda maddeleri. Örnekler, pilav yani yemek, fan. Aç olmak, ı. İçecek, yin. Böyle devam edebiliriz. Peki nasıl çalışmalı? bir. Hikayeleştirin. İyi karakteri bir kadın yani nü ve bir çocuk yani zı yan yana gelerek oluşur. Bir anne ve çocuğu yan yanaysa bu iyidir diye kodlayın. iki. Kas hafızası. Sadece bakarak değil, elinizle havada veya kağıtta çizerek çalışın. Sırayı bozmayın. üç. Teknoloji. Pleco veya Hangping gibi sözlükleri indirin. Karakterlerin bileşenlerini inceleyin. Karakterler korkutucu birer düşman değil, çözülmeyi bekleyen antik bulmacalardır.
Şimdi tam bu kıvamda, yani H S K iki üç seviyesinde günlük hayatta duygularımızı ve durumlarımızı ifade eden, içindeki mantığı görünce vay be diyeceğiniz on karakteri az önce öğrendiğimiz konu başlıkları altında inceleyeceğiz. Bu karakterler Türkçedeki deyimsel ifadeleri görselleştiren küçük resimler gibidir. Hazırsanız duyguların ve eylemlerin anatomisi dersimize başlıyoruz. bir. Man, meşgul.
Bu karakter modern hayatın özetidir. Sol taraf dik kalp, şu, şin, pang, kalp karakterinin sol tarafa sıkışmış ince uzun halidir. Duygu durumu bildirir. Sağ taraf wang, ölüm, yok oluş veya kayıp anlamına gelir. Mantık, kalbiniz öldü mü? Hayır ama aşırı işten başımı kaşıyacak vaktim yok, ruhum çekildi dediğimiz o meşguliyet hali var ya, işte Çinliler bunu kalbin ölmesi, yitişmesi olarak kodlamış. Türkçe analoji, Türkçe'de çok yorulduğumuzda canım çıktı deriz ya, Çince'de de meşgul olunca kalbim gitti deniyor. iki. Wang, unutmak. Az önceki karakterin kuzenidir ama yerleşimi farklıdır. Üst kısım Wang, ölüm, yok oluş, alt kısım Xin, kalp, zihin. Mantık, bir bilgi kalbinizden, zihninizden silinip yok olduğunda ne olur? Unutursunuz. Ders notu, dikkat edin arkadaşlar. Meşgul, mang karakterinde kalp soldaydı ve yaşıyordu. Sadece sıkışmıştı. Unutmak, wang karakterinde ise kalp altta ve üstüne ölüm, yokluk binmiş. Zihin tamamen gitmiş. üç. Pa, korkmak. Sol taraf dik kalp, yine bir duygu durumu. Sağ taraf bay, beyaz. Mantık, bir insan korktuğunda fiziksel olarak ne olur? Korkudan yüzü bembeyaz kesildi deriz ya. İşte bu karakter tam olarak o yüzün beyazlamasıyla kalp çarpıntısını birleştirir. Hatırlatma taktiği, kalp, dik kalp artı beyaz eşittir korku. dört. Ley, yorgun, yorulmak. Bu karakter eski tarım toplumunun zorluklarını anlatır. Üst kısım tien, tarla, alt kısım mi, ipek, iplik, ince şey. Mantık, tarlada çalışmak zaten ağırdır ama tarlada ipek işleri gibi incecik, detaylı ve hiç bitmeyen bir iş yapıyorsanız bu sizi yorar. Alternatif hikaye, tarlanın üzerindeki o ağır iş yükü omuzlarınıza ince bir iplik yumağı değil, tonlarca ağırlık gibi biner. Ya da küçük Xiao karakterinin bir varyasyonu olarak düşünülüp, tarlada küçücük kalana kadar çalışmak olarak da kodlanabilir. beş. Zuo, oturmak. Çok görsel ve sevimli bir ideogramdır. Yapı, iki tane insan, toprak bir zeminin üzerinde. Mantık, iki kişi toprağın üzerinde karşılıklı durmuş sohbet ediyor veya dinleniyor. Toprağa yerleşmek, oturmak. Yazım kuralı, önce soldaki insan, sonra sağdaki insan, en son altlarına toprak, tuğ çizilir. Önce misafirleri getir, sonra halıyı ser. yedi. B. Kalem, tükenmez, fırça.
Eski Çin kültüründe kalemin neyden yapıldığını gösterir. Üst kısım cu, bambu radikali, bambunun yaprakları gibi görünür. Alt kısım mao, kıl, tüy, kürk. Mantık, eski Çin fırçaları, kalemleri bambu bir sapın ucuna takılmış hayvan kıllarından yapılırdı. Bambu artı kıl, yazı aracı, kalem. Modern kullanım, bugün plastik tükenmez kalem kullansak da karakter hala o antik fırçayı anlatıyor. sekiz. Xiao, gülmek. Pozitif bir karakterle devam edelim. Üst kısım cu, bambu, alt kısım yao, genç, gökyüzü, kafasını arkaya atmış insan figürü. Mantık, bambular rüzgarda sallanırken nasıl ses çıkarır ya da bambu yaprakları kısılan gözlere benzer mi? Bir insanın yao, bambuların altında neşeyle kıkırdadığını hayal edin. Gözlerin bambu yaprağı gibi kısılması gülmektir. sekiz. Ku, ağlamak. Gülmenin tam tersi ama görsel olarak çok güçlüdür. Üst kısım iki tane ağız. Ko, ko. Alt kısım yuan, köpek. Bazen büyük karakterine benzetilir ama orijinalinde köpektir. Mantık, bir köpeğin havlaması gibi yüksek sesle iki ağızla bağırarak feryat etmek. Sessizce gözyaşları dökmek değil, hüngür hüngür ağlamaktır. İpucu, üstteki iki ağızı ağlarken akan gözyaşı damlaları veya şişmiş gözler olarak da hayal edebilirsiniz. dokuz. Diyen, elektrik, şimşek. Bu karakter doğadan teknolojiye geçişin harika bir örneğidir. Geleneksel hali diyen iken yağmur ve şimşek içerir ama basitleştirilmiş hali çok daha nettir. Görsel, bir tarla veya jeneratör kutusunun içinden çıkan aşağı doğru kıvrılan bir kuyruk, kablo, shu one go. Mantık, bir alandan dışarıya akım geçmesi. Telefon, dian hua, elektrikli konuşma veya bilgisayar, dian nao, elektrikli beyin derken hep bu karakteri kullanacağız. Modern çağın en önemli karakteridir. on. Hui, dönmek, geri gelmek. Basit ama felsefidir. Görsel, büyük bir karenin içinde küçük bir kare. Ko, mantık, bir girdap gibi. Dışarıdasınız, sonra içeriye dönüyorsunuz. Bir döngü var. Geri dönmek, cevap vermek. Yazım kuralı, altın kural. Hatırlarsanız önce içeri sonra kapı demiştik. Dış karenin solunu ve üstünü çiz, içerideki küçük kareyi ko çizip bitir. En son dış karenin alt çizgisini çekerek kapıyı kapat. Arkadaşlar, bugün öğrendiğimiz bu karakterler meşgul, unutmak, korkmak, yorulmak aslında insanın iç dünyasının birer haritasıdır. Çinliler duyguları hep kalp, şin radikali etrafında, fiziksel eylemleri ise nesneler, bambu, toprak etrafında kurgulamışlardır.
Bu dersimiz için bu kadar arkadaşlar. Eğer bu video size bir kelime bile öğrettiyse, beğen butonunu maviye boyayarak bize destek olabilirsiniz. Çince'yi ezberleyerek değil, mantığını kavrayarak öğrenmek için abone olun ve aramıza katılın. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda konuşalım. Kendinize iyi bakın. Zaijian.